Otomobilin motor soğutma sistemi, motor bloğunun içindeki kanallardan soğutma sıvısını dolaştırarak yanma sırasında ortaya çıkan ısıyı absorbe eder. Bu arada soğutma sıvısı antifriz ve su karışımıdır. Isınan soğutma sıvısı daha sonra radyatöre akar ve burada ince metal kanatlardan geçerek ısısını çevre havasına verir. Bir termostat, soğutma sıvısı akışını düzenleyerek motorun optimal sıcaklıkta kalmasını sağlar. Motor soğuk olduğunda termostat kapanarak motorun hızlı ısınmasına izin verir, sıcak olduğunda ise açılarak soğutma sıvısının radyatörden geçmesini sağlar. Motor tarafından döndürülen serpantin kayışı vasıtasıyla harekete geçirilen su pompası, soğutma sıvısını bu devrede sürekli olarak hareket halinde tutar. Soğutma sıvısı kaynama noktasını yükselterek buharlaşmayı önler. Soğutma sıvısının bu sürekli dolaşımı motoru ideal sıcaklık aralığında tutarak aşırı ısınmayı engellerken, aynı zamanda verimli yakıt yanması ve motor performansı için gerekli ısı sağlar.